Sevgili öğrenci arkadaşlarım, Öğrenci Konseyi olarak üniversitemizin sosyal ve kültürel olarak çeşitli etkinliklerin düzenlenmesinde öncülük eden, eğitim öğretim dışında kültürel değerlerin genişletilerek sizlere tanıtılmasını sağlayan ve aynı zamanda çevre üniversiteler dahil olmak üzere öğrencilerle etkinliklere dahil olmasını isteyerek kaynaşmayı sağlayan çalışmalarımız ben ve yardımcı arkadaşlarım tarafından yeni akademik dönemde de koordineli şekilde yürütülecektir. Okulumuzun sorunlarına çare bulmak, sizin istek ve önerilerinizi okulumuz yönetimine özenle iletmek için burada bulunuyorum. Burada bulunmam okulumuzun ve sınıflarımızın düzenini sağlamak içindir. Hepimiz için hayırlı ve uğurlu bir akademik yıl olmasını temenni ederim. Konsey Başkanı ve Diş Hekimliği Fakülte Temsilcisi olarak ben Serra Çelik, Sağlık Bilimleri Fakülte Temsilcisi İpek Ağırtmış, Sanat ve Tasarım Fakültesi Temsilcisi Onur Aşa, İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Vekaleten Temsilcisi Sefa Şanlı, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokulu temsilcisi bizzat ben vekalet etmekteyim.